Merhabalar arkadaşlar. Ben Münevver Konuk. YouTube kanalıma hoş geldiniz. E, bugün günlerden çok değişik, çok güzel bir çiçek türüm var. E, gene ithal bir türüm. E, ithal çiçekleri çok seviyorum. Yerli çiçekleri de çok seviyorum ama ithal çiçekleri de çok seviyorum. E, bugün e, size Purimilina tanıtıyorum. Efendim anneciğim.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum canım benim.
Arkadaşlarımı göster.
Tamam. Tamam. Tamam anneciğim, arkadaşlarıma göstereceğim <laughs> seni. Arkadaşlarına göster beni diyor oğlum. Ee, Purimilina. İthal bir çiçek. Ee, ben bunu Facebook'ta e, bir grupta gördüm. Orada çiçek satan bir arkadaştan aldım arkadaşlar. Ee, Purimilina gerçekten çok güzel çiçeği olan bir çiçek türü. Ben ilk gördüğüm zaman hayran kaldım ona. Hala da öyleyim. E, bendeki bu sarı çok güzel çiçek açıyor ama müthiş güzel çiçekler açıyor arkadaşlar. E, şu an goncalarımız var. İnşallah ileriki zamanlarda bakın. İnşallah ileriki zamanlarda ben çiçeğimin çok güzel çiçekler açıp sizlerle paylaştığım zamanlarda olacak inşallah. E, Purimilina e, suyu fazla sevmiyor arkadaşlar. Toprağı iyice kuruması gerekiyor. E, su vereceğimiz zaman özellikle e, dibini böyle toprağını elleyerek su vereceğiz arkadaşlar. E, yaş nemli toprak kesinlikle olursa su vermiyoruz. Hemen kök çürümesi oluşuyor. Zamanla çiçeğimizi kaybediyoruz. E, neden? Çünkü deneyimimden, daha önceki deneyimimden çok iyi biliyorum. Çünkü deneyimimden kaybettim yani çiçeğimin bir tanesini. Tam çiçekliydi. O kadar güzel müthiş çiçekleri vardı. Çiçekten adeta yıkılıyordu. Fakat çiçeğimi kaybettim. Çok üzüldüm. E, o da bana e, çok kötü oldu. Çok moralim bozuldu. Çünkü ben gerçekten çiçekler öldüğü zaman çok üzülüyorum. Çünkü çiçekleri çok seviyorum. Artık o yüzden de e, daha temkinli yaklaşıyorum onlara bakarken. Purimina'yı da artık çok iyi öğrendim. E, nasıl bir e, tür e, olduğunu, e, nasıl su istediğini, nerede durması gerektiğini. Purimina'da arkadaşlar ben yine onu torf toprak, böyle biraz da e, kumlu toprak karıştırdım, sert toprak karıştırdım. Öyle toprağa ektim. Onu gene salonumda e, kalorifere yakın, cama çok yakın bir yerde tül arkasından güneş almasını sağlıyorum. E, orada normal yapraktan çoğalıyor arkadaşlar. Aynı bildiğiniz menekşe gibi. E, bakımı da aynı menekşe gibi. Hani çok fazla farklı değil. Toprağı yalnız biraz kuruması gerekiyor Purimina'nın. Yani yaş nemli toprak olmayacak. E, çoğaltılması da çok kolay. Yaprağını kopartıp direkt ekebiliyorsanız, ben öyle yaptım.
Birkaç tane öyle yetiştirdim, hediye ettim arkadaşlarıma, gönderdim. Çok güzel bir çiçek türü. Özellikle çiçekli e, olduğu dönemde görmenizi istiyorum. Eğer nasip olur da e, çiçeklerini görürsem mutlaka sizlere çekeceğim ve paylaşacağım. Sizler de hayran kalacaksınız. Purimilina dediğim gibi ekildikten sonra e, aydınlık bir pencere önüne alınmalı. E, gündüz en az bir iki saat güneş almalı. Güneşi seviyor Purimilina fakat e, tül arkasından arkadaşlar. Direkt güneşi sevmiyor. E, orada tutmalısınız. Toprağı kurudukça su verin arkadaşlar. Bu kadar. Aslında bakımı da kolay bir çiçek. Hani öyle zor değil. Bu da ithal bir tür. E, ben ithal tür çiçekleri de dediğim gibi çok seviyorum. Yerli çiçekleri de çok seviyorum. Severek baktığım çiçeklerimden bir tanesi diyebilirim arkadaşlar. Şimdilik size aktarabileceklerim bu kadar. Sormak istediğiniz sorular olursa seve seve yanıtlarım. Ee, beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen ee, videoma beğeni atmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar aktarabileceklerim. Sevgiyle, sağlıkla kalın arkadaşlar.
Beni de göstersene arkadaşlar.
Hayırlı günler.
Beni de arkadaşlarım göstersene.
Evet, bu da benim küçük oğlum Çağrı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o da benim paşam. O da bizi dinliyor, seyrediyor. Annesini o da takip ediyor. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın.